Herkese merhaba. Bugün market alışverişine çıkacağız. Evime yürüme mesafesinde olan Tesco'ya gideceğiz ve bakalım alışverişimizi kaça mal edeceğiz. Listemizin başında kıyma bulunuyor. Ben genelde şu 3 pound 56 penny olan bu kıymayı tercih ediyorum. Çünkü bu kıyma %5 yağlı. Diğerleri tabii daha uygun olanlar var ama onlarda yağ oranı biraz daha yüksek. Sıradaki alışverişimiz domates üzerine. 1 pound'dan 59 penny'e düşmüş. Ama buradaki domatesler genelde bu şekilde çeri domates şeklinde. Mesela bu domates 325 gram ağırlığında ve ben genelde bunu kullanıyorum kahvaltılarda ve yemeklerde. Şurada da bazı domates çeşitleri var. Mesela şöyle içinde 6 tane orta boy büyüklükte bir domates alacaksınız. 75 penny oluyor. Mesela bir diğer 59 penny'e düşen yine baby domatesler. Şu domates, çeri domates 90 penny şeklinde. Şöyle salkım domatesler de var. 2.38 şeklinde. Yine şöyle domatesler var 65 penny şeklinde. Ve böyle domates çeşidi var 49 penny şeklinde. Ben genellikle dediğim gibi hep bunu kullanıyorum. Hem kahvaltılarda hem yemeklerde gayet lezzetli oluyor. Tabii burada kilo işi bulmak zor olduğundan bu baby domateslerden 2 paket alıyorum genelde. Şimdi de tavuk paket alacağız. Fiyatı 1 pound 42 penny. İçinde 10, 11, 12 tane olabiliyor. Kilosu da bu 953 gram. Mesela bu 1 kilo 42 gram şeklinde. Tavuklar da burada. Bütün tavuk almak isterseniz eğer fiyatları 2.95, 3.50 şeklinde değişiyor. Gördüğünüz gibi. Birçok kere yurt dışına gitme lüksüne sahip olmuştum ama yurt dışında yaşama tecrübem ilk defa olduğu için ve ilk defa hayatımda böyle bir salatalık görmüştüm. Şimdi tabii artık yadırgamıyorum. Buradaki namı diğer cucumberler çok ilginç boyutta gerçekten ve fiyatları 43 penny. Ben genelde 2 tane alıyorum ve bölerek kullanıyorum tabii. Gayet de bereketli oluyor. Şimdi de yeşillikleri alalım istedik. Burada taze fasulyeye benzeyen fine beans'ler var. 200 gram ve fiyatı 1 pound. Bundan 2 paket alıyorum. Önceden de almıştım. Gayet lezzetli oluyor tabii ki yemeği. Zeytinyağlı fasulye yapıyorum. Aynısının bir de burada incecik versiyonu var. O da 200 gram. Onun da fiyatı eğer burada Tesco Club kartınız varsa 1.75 1,5'a düşüyor. Bu da çok lezzetli oluyor. Bunu da kullanmıştım. Ama şimdilik 1 poundluk olan diğer fasulye çeşidini kullanacağım. Şimdi de yeşillik olarak kıvırcık çeşitlerine bakacağız. Burada yine paketlenmiş olarak kıvırcıkları görüyorsunuz. İki tane bu şekilde olan kıvırcık, ikili satılan kıvırcık 1 pound. Yine 1 pound'a satılan biraz daha göbeğe, yani göbeğe tam benzemese de aşağıdakinin bir tık kısası olan kıvırcık var. Göbek de kullandım ama göbek de buradaymış. Göbek de bu şekilde ve onun da fiyatı 70 peni. Ben şimdi bu ikiliden alacağım. Her zamanki gibi alışveriş listemizin dışına da çıkabiliyoruz. Oğlumuzun isteği üzerine burada çilek de alıyoruz. Fiyatı 2 pound. Yine burada almayacağız ama gösterelim. Raspberries adı altındaki bu kırmızı şeyler 2 pound. Yine blueberries'ler 2 pound. Evet, hepimiz böyle diyete giren insanların yoğurtlarına kattıklarını görüyoruz. Çok da güzel renk veriyor, görsellik sunuyor bunlar. Ve bizim orada biraz pahalı. Dikkat çeken şeylerden biri de buradaki yiyeceklerin üzerindeki son kullanma tarihlerinin biraz daha iri puntoyla yazılmış olması. 24 Kasım, 26 Kasım, 25 Kasım şeklinde gayet dikkat çekiyor bu tarihler. Dünya kadar ekmek çeşidi var. Ben bu ekmek çeşitlerinden hepsinin fiyatına tek tek bakmıştım. En uygun olan 36 penilik bu ekmek. Buğdaylı olan bu ekmek. Bu ekmeği alıyorum ben genelde. Ağırlığı da 800 gram. Her sabah ekmek kızartması için kullanıyoruz. Tost yapıyoruz. Gayet de bereketli oluyor. Dolayısıyla diğer fiyatlar da uygun. Mesela şu ekmek 59 peni. Mesela bu çeşitler 85 peni, 59 peni. 1 pound'da olan ekmekler de var. 99 pound'da olan ekmekler de var. 1 pound'un üstünde olan ekmekler de var. Ama genel olarak fiyatlar penili şekilde. Şimdi de zeytinyağı almaya geldi. Ben yine diğer çeşitlerle başlayayım. 3 kiloluk zeytinyağı 3 pound. 1 litrelik zeytinyağları, evet bu 1 litreydi. 1 litrelik olan Tesco'nun kendi zeytinyağları 1 pound 10 penny. Biraz daha bu çeşitleri var. Mesela Alpha One markanın 2 pound şeklinde. Geçen gün deneyelim diye şu Napolina marka, İtalyan markası zeytinyağını aldık. Gene şunu almıştık tam da. Ne kadarlıkmış? 500 milimlik. Yarım kilo. Ne kadar verdik? Club Card'a 2 pound verdik buna. Ama ben şimdi her zaman kullandığım ve fiyatını uygun bulduğum Tesco'nun 1 poundluk, 1 pound 10 penilik zeytinyağını alacağım.
Evet, şimdi de 1 pound 18 penilik olan yumurtadan alıyorum. 15'li bir yumurta bu. Sağına soluna baktım, kırığı yok. Ne zamandır da indirimdeydi. Fiyatı 1 pound 18 peni. Şimdi de geldik salça almaya. Salçaların fiyatları da çok değişken. 28 peni olan bir salça bile var. Ama bu tam salça değil. Bu şekilde sanki biraz daha dilimlenmiş domates gibi. Buradaki salçalar biraz sulu kıvamda. Ben yine en son Napolina'nın zeytinyağı olan markanınkini kullandım. 60 peniye. Ama onun öncesinde Tesco'nun kendi şeyini kullanmıştım. Salçasını kullandım. O da 40 peniydi. Ama bunun dokusu ve şeyi daha hoşumuza gitti, yoğunluğu. O yüzden bunu kullanıyorum. Islak mendil ihtiyacımızı da alıyoruz. Ben yine Tesco'nun kendi ürünü olan 52 penilik ıslak mendilini alacağım. Gayet de kaliteli. Mavisini kullandım. Kokusu biraz kötü ama yeşilini de kullanmıştım ve kokusu aynı yeni doğan bir bebek kokusunu andırdığı için bunu çok beğendim ve tekrar bundan alacağım. Burada Huggies marka ıslak mendiller de var. Fiyatları 1,5 pound ila 79 peni arasında değişiyor. Ama dediğim gibi genelde her şeyin ucuzuna gidiyorum. Bir diğer ihtiyacımız olan şey ise zeytinler. Yine Tesco markanın ürününü kullanıyorum. Ben zaten İstanbul'dayken de öyleydim. Yani Carrefour'a giriyorsam Carrefour marka ürünü kullanıyordum. Migros'a giriyorsam Migros marka. BİM'e giriyorsam BİM'in kendi ürününü. A101'e giriyorsam A101'in kendi ürününü kullanıyorum. O yüzden bunlar hiçbir şekilde <laughs> sağlığımıza da kötü etki etmedi. Çünkü her şey kontrolden geçiyor nihayetinde. Burada işte siyah zeytin çeşitleri. Tabii damak zevkimize hiç uygun değiller gerçekten. Bu bütün olanı 75 peni. Bir tane bundan alacağım ve yine aynı fiyata olan yeşil zeytininden alacağım. Yani iki tane zeytin çeşidi alacağım. Yani buradaki zeytinler tabii ki bir BİM'in inci zeytini tadını <laughs> vermese de <laughs> yine de ihtiyacı görüyor. Şimdi de peynir alalım dedik. Evde biz Philadelphia'nın krem peynirini kullanıyoruz. 1 pound 95 peni. Şu an evde olduğu için bundan almayacağım. Yine bir sürü çeşit peynirleri var. Ama bizim damak zevkimize çok fazla uymuyor. Burada yine kaşar peyniri bir nebze benzettiğimiz cheddar peynirini bulduk. Onun da fiyatı 2 pound. Ondan da evde biraz olduğu için ondan da almayacağım. Benim genelde buradaki peynirlerden sabah kahvaltısında da tercih ettiğim peynir şurada salatalar için kullanılan 75 peni fiyatı olan peynirdir. Bundan da 2 adet alacağım şimdi. Alışveriş listemde olmayan ama çok sevdiğim kırmızı lahanayı ve fiyatını da sizlerle paylaşmak istedim. 47 peni evde şu anda var. O yüzden alışveriş listeme eklemiyorum.
Evet, markette aldıklarımızı bir de burada mutfak tezgahının üzerinde göstermek istedim. Biz bu iki kıvırcığın yanı sıra bir de göbek kıvırcık aldık. Onu da ekleyeyim. Diğerlerini zaten tek tek size göstermiştim. Bunları aldık garanti bir şekilde. Yine ekstra olarak yanına bu ikisini aldık. İki tane cips. Bunlar altılı paket şeklinde. Onlar da 55 peni. Tanesi 55 peni olacak şekilde. Alışverişimizi yaptık. Bir evde olması gereken temel ihtiyaçları aldık. Ve fiş tutarımız 20 pound 78 penny. Bunda da sadece indirim olarak bir 41 penilik bir indirimimiz oldu Tesco kartımız sayesinde. Yani o da hiçbir şey ifade etmiyor aslında. 20 pound 78 penny iken 20 pound 37 penny'e tüm evin ihtiyaçlarını aldık. Videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi ve aklınıza takılan soruları yorumlara bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.